Şu an yukarıda inşallah.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Beş günde altı kişi izliyormuş.
Bugün abla yazıyor <laughs> efendim. Bugün takipçim ve kuzenle birlikte e, Murder Mystery iki oynuyoruz.
Var mı? Tavuklar biz kapakları soruyor.
Şimdi abla diyor efendim dedim arkadaşlar.
İğrençleştiler.
Şimdi ne demesini bekliyorum.
He?
İyice iğrençleştiler.
Eymen ne yapıyor?
Çikolata ve çiğ köftenin eşsiz uyumu.
Sen P C'den mi oynuyorsun?
PlayStation.
Çiğ köftenin üstüne çikolata sürmüş.
Yok. Oynamıyorum. Ben tam iPad'den. iPad. iPad'den.
O PlayStation'dan oynuyormuş.
Oh. Arkadaşlar PlayStation'dan çok zor oynanılıyor.
Yukarılara camları açık değil mi balkona?
Ben vallahi oynayamıyorum.
Çok kolay oynanıyor.
Ben oynayamıyorum. Gülüyor bu da. Arkadaşlar şimdi oy. Şimdi şimdi dedim de kız galiba şeyle oynuyor.
Çağatay var mı orada sıcakta?
Benim oynadığım arkadaşlar şu var ya.
Hmm.
He?
Şimdi arkadaşlar Eymen burada oturuyor.
Eda bana anlatıyor. Meğer sobanın yanında içmiş, onu anlatıyor.
Ben dedim sana iki tane emotum
Gördüğünüz gibi.
Dedi bu akşam bu kovaya girer sobada yanıyor ya orada.
var diye. Ee, sana bir tane silah verebilirim.
Buraya kadar buraya babam fenalık geçiriyor.
Tamam. Şimdi ne?
İnecektim aşağıya dedim uykusunu kaçırmayayım.
<laughs> Diğerleri de başkasına verdim. Bak şeyim de var, efektim de var.
Ben almadım akşam.
Oh my god.
Yok, niye oğlum ben ya?
Bak
Niye fena olacağım anlamadım.
Çok anormal bir sıcak.
hayalet gücüm yok.
Buraya buraya direkt sobanın
Ama bunlar duruyor anahtarı duruyor.
Emotum var. Kere oturmayla
üşüyoruz, üşüyoruz, üşüyoruz.
Ay çok komik.
kurabiye.
Tabletle oynuyorum artık.
Konya'da V R gözlüğü ne oluyor Taner abi? Şey mi, sanal gözlük.
Evet ya. Ha, aha.
Taktıkları tavukların yumurtasını gezen tavuk yumurtası olarak satan kekik üretici ve bin dört yüze yakın tavuk gözaltına alındı.
Tabletle diyorum arkadaşlar. İnanmıyor. Şimdi Allah. Hayır ya.
<laughs> Gerçek abi
Ben de
Allah.
çok net.
yanında.
Kur'an.
İzzet Çapa paylaşmış.
<laughs> Harcadım ben.
Kerim.
Çok var.
Geziyormuş tavuklar kendini.
Canım ülkem.
Kendini gez, ge-
Çarp.
Canım.
geziyor zannediyor işte. Ne var?
Vallahi yemin ediyorum bu sadece bizim memlekette olabilir.
He, evet.
Tavuğa V R gözlük.
Çekiyorum.
Cin olmadan adam çarpanların diyarı benim yalnız ve güzel ülkem <laughs> yazmış.
Arkadaşlar burada.
Acaba sigara mı geliyor?
Kanalına bakacağım.
Yani şu masanın üstünde
Tamam.
Ha?
sen sigara var
Tamam, hala çekiyorum arkadaşlar.
Nerede?
çubuğun altında. Çubuk kraker paketin altında.
Ha.
Arkadaşlar şimdi oyunun başlamasını bekliyoruz da.
Nereden buluyorlar?
Bak şu tavuklara takılan gözlük, sanal gözlük.
Oyna şu var.
Şimdi tamam, oyun başladı.
Gördün mü? Bunu takıyor tavuğa, gezen tavuk oluyor bu.
Başlayacak. Başlamadı.
Olduğu yerde geziyor.
Örneği.
Sanal geziyor gözlükle.
Masumlar kazanır. Kazanır niye? Kazandı niye değil ya.
Görüyormuş.
Şimdi. Boink.
Patron.
Ben öyle söyleyeyim ya burası. Bu ne? Will.
Çarpı.
Ha. Hemen bir saattir oturup ne yiyorsun ya?
Kurabiye.
Kurabiye ne? Kurabiye. Kurabiye yiyince on bin Robux'un mu oluyor?
Yo.
Ben burada şey biliyorum, gizli yer.
Gizli.
Saat kaç?
Aa doğru.
Tamam neyse arkadaşlar oyun başladı.
Yedi.
Şerifim, oh my god, şerifim şerifim.
Altı saat öyle değil mi o arkadaş orada?
Oh my god. Şerifim, oh my god. Şerifim, şerifim, şerif.
Altı da verdim gece on ikide.
Şimdi arkadaşlar.
Yani.
Altıya da verdim.
Eymen nesin?
Verme boşuna gece on ikide.
Masum.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar silah aldım.
Altıdan sonra gece on ikide.
Evet doğru söylüyor.
Silah dalı gevrektir.
yedi saat yedi, bir saat on iki sonra gece. Sen de sonuçta köfte, yoğurt,
Sen misin lan katil?
Evet.
şekiller, bilmem ne mutfağı topla bir saat
O bu değil.
Gördüm katili.
geçti yani.
Kim katil?
Geliyor. Pera yardım. Pera yardım.
Ne alalım?
Aha.
Ha, tamam gördüm.
Alırız Taner.
Tamam benim peşimde kalsın.
Şimdi arkadaşlar hemen vuracağım.
Beğendin mi?
Hayır ya.
Güzel.
Güzel bence. Fiyata göre performans iyi.
Evet arkadaşlar şimdi öldüm.
Ümran alırdı.
Hı?
Ve çok sinirim bozuk.
Senin evin oralarda var mı bir?
Ümran alırdı annene.
Arkadaşlar izleyeceğim artık.
Takılırsın orada.
I don't know why.
Sen oraya gittiğin zaman bir düzlüğü al orada.
Arkadaşlar kız çok iyi oynuyor nedense.
Ama onun bir de bitterlisi var.
Ben hiç katil olamadım.
Dikkat et ona.
Eskiden oynadıklarım.
Bitterlisi var.
Kızın yüzü.
Bilmiyorum, bitter seviyorsan bitteri de fena değil.
Nasıl?
Ya dur Egemen.
Ama bence sütlüsü daha güzel.
Şimdi ne diyor? Bir şey dedi mi?
Ya.
Ne oldu?
Şeriftim.
Şerif değildim. Ben şeriftim.
Tamam silahını aldım.
Sadece şeyimi aldım. Dur Erik Dalı hocam. Erik dur şurada galiba.
Hala kabul edemiyor musun takası?
Erik Dalı gevrektir.
Pera, takası kabul edemiyorsun değil mi hala?
Efendim. Evet, on level olmam lazım. Veya on leveli geçmem lazım.
Uy.
Bilmiyorum.
Uy.
Ne oldu?
Burnum. Tatlı tatlı.
Ne oldu?
Toplasana bir.
Ne?
Toplasana bir yerim benim yanımda.
Bu ne Egemen?
Var bin beş yüzde.
Bim var diyor.
Onu alsana, iğreniyorum. <laughs>
Küçükmüş orası.
Heh, tamam. <laughs> Sağ ol.
Pero bir beni bir şuraya gidelim bir toplasana. Ne tutuyor?
Hayır.
Mantar tutuyor.
Ne? Arkadaşlar koltuk mantar kokuyor.
Hmm. Başka nerede vardır? O Sarıyer'in oralarda vardır ama Tamer abi.
Vallahi durun, şarjım kaç, on sekiz.
O İstinye Park'ın arka taraflarında da oluyor.
Tamam gidebilirim. Ah.
Mahalle ya orası.
Arkadaşlar şimdi ben gittim. Tamam. Kim kazandı? İçimden çipi çipi çapa çapayı <laughs> söylüyorum.
Aa.
Çipi çipi çapa çapa rum bir bir zaman ama.
Ha, oradan takılıyordun. Giriyordun hemen alıp arabaya atıyordun gidiyordun.
Durun arkadaşlar. Ne yapıyorsun Egemen?
Hmm. Bim vardır da işte o biraz daha böyle aralarda derelerde oluyor ya,
Bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar.
bakmak lazım ona.
Arkadaşlar.
Ya da şeyden bakacaksın.
Oha, oturma şeyi var ya. Benim bir tane bile şeyim yok.
Google'dan
Benim, benim var bir
adresleri var ya.
Ya her şey
tane.
Bulursun yani.
çok Robux. Ay Robux diyorum.
Kabul edeyim mi?
Ne?
Pera, kabul edeyim mi sence?
Hmm, hayır.
Evet, evet, evet.
Çünkü arkadaşlar şimdi masum ya.
Masum.
Evet. İkisi de mor.
Nefret ediyorum masum olmaktan.
Vallahi. Şimdi abi ben beş verelim.
Gerçek hayatta masumum da.
Abi ben beş verelim bu arada.
Ofres.
Ay arkadaşlar biri tamam. Koşun.
Gördüm.
Bir de fındıklı var Beyoğlu çikolatası. Carrefour satıyor mu?
Bir tane
Kim
Kim katil
erkek.
satıyor bilmiyorum. O var göster.
arkadaşlar? Şuradan.
He?
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Of buymuş katil.
Durdum.
Carrefour'da var. Beyoğlu çikolatası.
Abi niye beni öldürüyorsun be? Beni beni niye öldürdü ya?
Beyoğlu çikolatası Melodi.
I am not murder hocam. I am not murder.
Onu da çok pahalandırmışlar. otuz beş lira mı ne o melodiler ya?
I am not
Oralarda hatta.
Bu kaç para?
murder.
Bu kaç para?
O, on altı doksan mı ne öyle bir şey ya bu.
I am not murder.
on yedi lira mı ne bu da paketi.
Ucuz o zaman bu.
Son.
Kitchen Gun, Kitchen Gun şeyde.
on altı doksan.
Eymen sen Kitchen Gun'ı sen şey miydin?
Çay suyu koydun mu sen?
Şerif miydin?
Evet.
Yoksa masumken silah mı aldın?
Güzel, ben bunu beğeniyorum. Ben BİM'den alacağım zaman bu.
Masum silahı aldım. Aa, uçuyoruz.
Durun arkadaş.
Çay suyu koydun mu?
Ne oldu?
Uçuyoruz.
Abi nereden çıktım şurada ama.
Uçuyor musun?
Evet.
Uçuyordum.
Ne kadar abi?
Bak.
Abi kız burada zaten uçuyordu da
Ben BİM'den
Bak.
düştü.
alıyorum.
Bak.
Kız düştü arkadaşlar.
Benim Merter'de tek marketim BİM.
Bana bak.
Göklerde kar.
Hep BİM'e gidiyorum.
<laughs> Durun ben de çıkacağım.
Aradığım her şey var BİM'de.
Wow. Durun çıkıyorum.
Kalitesi de güzel. Ben çeçil falan dil peynirini de oradan alıyorum.
Aa.
Uçuyorum da.
Çok güzel.
Gördün mü?
Gördüm.
Pahalı pahalı.
Durun arkadaşlar.
Toptancı sözüm ona ama aa.
Abla diyor. Efendim dedim arkadaşlar.
Efendim. P P P P. P P P P.
Efendim dedim arkadaşlar. Beste. Beste.
P P P P.
Ne ararsan var ama pahalı.
Aa, uçuyorum. <laughs>
Videoyu bitirebilir misin? Bir dakika daha. Bir dakika daha.
Son tur.
Son tur diyeceğim. Son tur. Arkadaşlar bu sonuncu tur olacak. Bu video birazcık kısa olacak çünkü galiba bir şey diyecek. Tamam. Oldu arkadaşlar.
altı yüz gramı altı yüz gram mıydı kaşarlar?
Herhalde on level ol ya sana
yedi yüz gram pardon.
Vallahi bir eh, silah istiyorum.
yedi yüz gramlık paketi yüz seksen dokuz lira.
Hiç silahım yok.
veririm ben.
Benim de.
Kılıcım da yok. Efektim de yok. Hiç. Oh my god.
Arkadaşlar yarın da yüklenmiş olabilir videoyu şimdi. Bu ne?
Murat Bey pahalı.
What race do do you have?
Murat Bey yanlış hatırlamıyorsam o kadar gramajlı paketi iki yüz elli falandı.
I am. Lütfen bana bakmayın beyefendi.
iki yüz kırk dokuz Migros'ta.
Ben kaçar. Koş koş koş.
iki yüz elli yedi yüz.
Durun ya, adamın inventory'si. Ay, oyun başladı. Neyse.
Son tur.
Son turda.
Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Şipi şipi saba sabara.
Piça paça rumi rumi raba raba parti goni tu bi rubi bu bum
Rubira vara ira Bu bu bum
Bera! Bu
bum bum
bu.
benim.
Çipi
Ya!
Şipi.
Ya beni de.
seksen dokuz liraya.
Öldüm. Arkadaşlar abla diyor efendim.
Beni öldürürsen böyle olur.
Ne olmuş, seni öldürdüm. Belki olmazdı. Senin saçından üstünden altından yüzünden.
Ya hadi beni öldürmeyecektin.
Tamam.
Son bir tur daha.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Şimdi Eymen gel yanıma.
Neredesin?
Sen hadi. <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bir dakika, neredesin Eymen?
Buradayım.
Heh, tamam gel. Atla. Tamam dur, dans et. Dans etsene. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.